Girmez hemen karşıda bir tane kasino var. bir dolar iki altmış lari. Bir bisikletlerden kiraladık. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. iPhone on beş Pro iki yüz elli altı gigabayt indirimli dört bin yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlar merhabalar. Şu anda Türkiye sınır kapısından geçtim. Sınır kapısından giriş yaptık ee, arabamızla. Girince polisler sigorta soruyor, trafik sigortası. En az on beş gün oluyormuş. on beş günün ücreti de e, kırk beş lira. Hiçbir indirim yapmıyor. Burada e, bir dolar iki altmış lira. Buradan bir az bir şey bozdurup yapabilirsiniz. Ben şimdi sigorta alacağım. kırk beş liraya indirim yapmıyorlar. İçeride görüşürüz. Arkadaşlar tekrar merhaba. Şu an e, Artvin Hopa'dan Sarp sınır kapısından karşıya geçtik. Şükür. Biz iki kişi geldik araçla. Arkadaşımı en son noktada indirdiler. Yürüyerek girdi. Ben araçla giriş yaptım. E, kapıda yeni ehliyet zorunlu olduğu söyleniyor. Fakat yeni ehliyete gerek yok. Ben de ehliyet yok olmamasına rağmen giriş yaptım. Arkadaşımın yeni ehliyeti vardı. O sürücü olmamasına rağmen, araç onun üzerine olmamasına rağmen giriş yaptık, izin verdiler. Ee, bir polis, Türk polis kontrolü, bir de Gürcü kontrolü var. Bu gördüğünüz şu an Gürcü polis kontrol noktası. Polis noktasından geçer geçmez de burada hemen sigorta ve döviz kuru işlemlerini hallediyorsunuz. Biz şimdi araçla geçtiğimiz için karşıdaki hanımefendi benim işleri yapıyor. Ee, araç sigortası aldım. Araç sigortası da kırk beş liraymış. iki üç tane yapan yer var. Pazarlık için konuştum fakat hiç kimse e, indirim yapmadı. kırk beşten bir lira bile düşmüyorlar. Polis çevirirse de bayağı bir cezası varmış. Onun için kırk beş lira verdik. Ee, şimdi işlemleri hallediyor. Sigortayı yapıyor. Biz de arabayı buraya park ettik. Buradan da otelimize geçeceğiz. Burası çok ilginç. Girer girmez hemen karşıda bir tane kasino var. Direkt kasinoya düşüyorsunuz. Kıbrıs'ta az oynamadık şunlardan. <laughs> Müthiş ya.
Sigortayı aldıktan sonra otelimize geçeceğiz. Buradan Batum merkez on beş yirmi dakika sürüyor. Az önce bir otobüs geldi. on altı numaralı otobüsle şehir merkezine girebiliyorsunuz. Yayan giren de çok, arabayla giren de çok. Biz Doğu Karadeniz turu yaptığımız için arabayla giriş yaptık. Kurları da söyleyeyim şu an. Ee, Kasım iki bin yirmi üç bir dolar iki altmış lari, bir euro iki yetmiş beş lari. Ayrıca Türk lirası da yapabiliyorsunuz. Türk lirasının değeri de sıfır on bir kuruş. bir lari on bir kuruş. Yani on katı diyebilirsiniz. kırk beş lari de sigorta olarak dört yüz elli T L yapıyor. Yani dört yüz elli liraya giriş yaptık. Ha taksiyle gitmişsiniz, ha kendi arabanızla gelmişsiniz. Bir de tabii ki, e, eşyalarımız vesaire, bavul, cart, curt hepsini biz, e, arabanın içinde gönül rahatlığıyla taşıdık. Şimdi bakalım merkezde park yeri bulacağız. Güvenli bir yere park edip arabayı kıpıldatmadan üç gün Batum gezeceğiz. İyi günler. Ee, Piazza merkezinin hemen yanındaki Belverde Otel'deyiz. Şu anda yeni akşam sekiz dokuz sularında odaya giriş yaptık. Ama burada ek yatak var. İlginç, burada hiç güvenlik vesaire olmamasına rağmen ütü bırakmışlar. Ütü masası bırakmışlar. Böyle güzel bir tablo var girişte. Bizim odamız burası. İlginç bir şekilde odada tuvalet var. Burada iki tane kadeh var. Hiç görmediğim şeyler. Burası tuvalet, duşakabini çok güzel. Tertemiz her şey. Burada böyle bir antre gibi bir yer var. Yani bir artı sıfır, bir artı bir tarzı bir havası var. Bayağı döşemesi falan çok güzel. Kliması var. Yatak çok güzel olmuş. Buradan balkona bakalım. Balkon da çok tatlı. Şöyle iki tane sandalye var. Sokak çok tatlı asıl. Her şey tatlı diyorum çünkü çok tatlış bir yer. Biz arabamızı daha şu karşıya bıraktık. Şu şurada ama park yeri bulacağız yani oraya çok güvenemedik. Böyle çok güzel manzaramız var burada da. Kulenin çok güzel bir yerine bakıyor. Birazdan, e, arabayı park edip şehri keşfedeceğiz. Görüşürüz. Evet, Batum meydana düşüldü.
Günaydın. Batum'da ilk sabah. Güzel tatlı bir hava var. İnsanlar kısa kolluyla geziyor. Buraya akşam gelmiştik sokağa, şimdi bir de gündüz görüyoruz. Çok tatlı bir sokak. Karşıda saat kulesini görüyor. Otopark konusunda biraz gerilmiştik fakat ee, oteldekiler dediler caddeye park edebilirsiniz. Ben de çocuklara sordum akşam sıkıntı olur mu diye. Benim araba hemen şurada, şuraya park ettim. Biliyorsunuz arabayla giriş yapmıştık. Böyle çok tatlı bir sokaktayız. Ee, bu otelin yeri de çok güzel. Burada hemen karşıda. Şurası Spar Market. Ee, yedi yirmi dört açık bir market hemen karşıda. İstediğinizi alabilirsiniz. Burada hemen karşıda da dövizinizi bozabiliyorsunuz. bir dolar iki altmış dokuzmuş. T L de var sıfır doksan dört. Yeri, konumu, merkezi çok güzel bir yer. <clears throat> Hadi bakalım biz kahvaltıya. Beyrut sokaklarına düşüldü.
Casino şu.
Tamam yeter. Poseidon heykeli. Burası da Batum Tiyatrosu. Yok mu sefiller falan, gidelim. Hava bir tık yağmura döndü ama çok az yağıyor. Şimdilik sıkıntı yok. Şurada bu arada Kapitapya diye güzel bir yer var köşede. Burada kahvenizi alıp adımlayabilirsiniz. Biz Blue Elephant'ta yeni kahvaltı yaptığımız için tokuz. Ha, bu arada reklamları görmüşken hemen şu gördüğünüz K F C menüsü on dört virgül doksan gel, yani yüz kırk dokuz T L. Türkiye ile aynı. Yani bir lira on T L olmasına rağmen aynı fiyatlarla yiyip içebilirsiniz. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Gezginilla nokta com'un ve kanalın gidişatı üzerine Batumlu dostlarla hasbihal ediyoruz.
Biz geliyoruz. Hadi.
Alfabe Meydan, Alfabe Kulesi'nin yanında bisikletlerden kiraladık. Yarım saati on beş gelmiş. Ben on dakika gibi ineceğim dedim. beş olur mu dedim. Olur dedi. <laughs> Aha, kaza oluyordu. Ya kardeşim. Öyle turluyoruz. <laughs> on dakika bineceğiz.
Nereye gideceğiz peki? Şu an?
Dönme dolaba. Çok güzel.
Ay dur, hızlandı sanki birazcık.
Bir dakika.
Allah!
Freni yok mu bunun?
Kız Kulesi'ne geldik. Ha, fren.
Tamam.
Sepeti de var.
Evet, sepetimiz de var.
Alfabe Kulesi'nin yanındayız. E, araba geliyor, ne yapacağız? Gel. Sallanacaksın mı? Burada Alfabe Kulesi'ne çıkış tek kişi yirmi gel. yirmi gel vermedik çünkü akşam şuralarda bir sky bar var. Oradan gökyüzünden <laughs> çekeriz, bir numarası yok. Bisiklet sürdük. Yarım saat on beş geldi. on dakika dedik, beş gel verdik. Şimdi dönme dolabı soracağız. Ali Nino'ya bakacağız. Burada da Porto diye güzel bir mekan var. Bir bira gömülür sanki burada. Ali ve Nino heykeline geldik. Buranın en simge yapısı. İnternette bayağı büyük görünüyordu. Beklentimin bir tık altında. Ama keyifli, çok orijinal. Oo. Yeah. <laughs> Bravo. Güzel kavuşma. Kavuştay diyebilir miyiz? Çok güzel. Bir oldular mı? Müthiş ya.
Küçük bardak beş, orta on, büyük on beşmiş. Biz karışık istedik. üç meyveden yapacak. Burada meyve, meyve satıyorlar. Ali Nino'dan adımlayarak Çaça Tower'a geldik. Burada tekne turu, sürat teknesi turlarını sorduk. Şu büyük olan beş kişi olduğunda kişi başı yirmi liraymış. Yarım saat sürüyormuş ama biz iki kişi olduğumuzdan binemedik. Diğer özel turlarda yarım saati yüz liraymış. Şimdi Road to Teleferik. Sağ olun, biz aldık. Şu adam ne yapıyor? İşe mi götürülüyor? Balık tutuyorlar. Thank you. Port'tan teleferiğe geldik. Teleferik gidişi otuz liraymış. on beş dakika sürüyormuş sadece. otuz lira da üç yüz T L yapıyor. Bak biri geliyor. otuz lira olduğu için binmedik. Saçma, üç yüz lira vermem on beş lira için. Şuradan yukarı doğru devam edeceğiz. Hadi bakalım. Biz Unicom'dan baktık. Apple fiyat. Batum'da teknoloji markete girdik. iPhone fiyatlarına bakıyoruz. iPhone on beş Pro iki yüz elli altı gigabayt indirimli dört bin yüz doksan dokuz lira. Sonuna bir sıfır koy. kırk bir bin dokuz yüz doksan T L. yirmi K'da açtırma parası koy. altmış iki bin oluyor. AirPods. Aa bak ucuz. AirPods Pro. beş bin lira.
Apple'ın başka renkleri var mı ya?
on dörtler.
Hı?
Bu fiyatlara direkt sıfır koyabilirsiniz sonuna.
Bence
Bunlar da on dörtler.
iPhone yedi, iPhone on bir. iPhone on bire bak, on beş bin T L. İkinci elini on beş alamaz. iPhone on üç yirmi bir bin. Evet. Öyle. Laptop.
Kalabalık.
Bura bir kalabalık. Buralarda full kasinolar var. Sağdan direksiyon ne alaka?
Giriş yaptığımızda da vardı.
Tiflis sağdan direksiyon bu arada.
Oradan gelmiş.
Bura bayağı Batum'un merkezi herhalde değil mi? Kaos arttı burada.
Öyle.
<laughs>
Burası Kızılay.
Teyze ne diyor? <laughs> Aha şavurma. Hakikaten ha, sol tarafı gördün mü? Sol taraf Ulus. Batum'un Ulus'u arkadaşlar. <clears throat> Tavuk döner yetmiş T L, yedi lari. Oo, dolar iki yetmiş olmuş. Sabah iki altmış dokuzdu. Biraz yağmur başladı. Ee, Wine restoranına geldik. Marani diye altıncı katta burada. Güzel bir Batum manzarası var. Rahatla koltukları var. Burada biraz yayılacağız. Wi-Fi'ni de aldık. Fiyatlara bakalım. yirmi beş otuz beş bandında şişeler. Ringo Ringo çaça var, şat yirmi. Kaçapuri on dört, yüz kırk T L. Belfida mı çalıyor ya? Tatlılar kapanış. Georgian Wine ama. Ne bunlar? Pekmez mi?
Bunlar ev yapımı şarap mı acaba?
Pekmez onlar.
Çok geldin be. Şu az geri git, tam şu taban ortada. <laughs> Müthiş yağmura yakalandık. Vanleri diye bir yer. Çıktı mı?
Evet.
Neli yaptırdın?
Eklettim. Çikolata da eklettim. elli kuruş da o. X-Large'da yokmuş.
Nutella mı var sadece?
Old Boulevard'dayız. Buranın en eski, en köklü restoranlarından biri. Çekeyim seni orada.